Promosyon kodları nasıl kullanılır? Bu videoda promosyon kodlarının ne işe yaradığını, nerede kullanılacağını ve nasıl ayarlanacağını anlatacağız. Promosyon kodları, yeni müşteriler çekmek ve mevcut müşterileri elde tutmak için etkili bir araçtır. Bunlar, müşterilerinize komisyonunuza bağlı olarak ya yüzde indirim ya da sabit tutarda indirim sağlayan özel kodlardır. Promosyon kodları yalnızca müşterilerin para tasarrufu yapmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda herkese sunulmayan kişiselleştirilmiş bir indirim veya bonus ile kendilerini özel hissetmelerini sağlar. Örneğin bir müşterinizin doğum günü için, bir bayram etkinliği için veya aktif olmayan müşterileri rezervasyon yapmaya teşvik etmek amacıyla promosyon kodu sunabilirsiniz. Promosyon kodları ayrıca düşük sezonlarda satışları artırmak veya yeni seyahat ürünlerini tanıtmak için de iyi çalışır. Bunun yanı sıra hangi tekliflerin kitlenizle daha çok örtüştüğünü analiz etmenize olanak tanır ve gelecekteki pazarlama kampanyalarınızı daha iyi şekillendirmenize yardımcı olur. Promosyon kodları sadece müşterilerinize indirim sunmanın bir yolu değil, aynı zamanda blog yazarları ve influencerlarla çalışmak için de mükemmel bir araçtır. Onlara özel kodlar verebilir, sağladıkları trafiği takip edebilir ve bu veriler doğrultusunda iş ortaklarınıza uygun şekilde ödeme yapabilirsiniz. Ana menüdeki promosyon kodu yönetimi bölümüne gidin. İki farklı senaryoya bakalım. Bir müşterinin doğum günü için tek seferlik bir promosyon kodu ve düşük sezonda Tayland rezervasyonlarını teşvik etmek için yeniden kullanılabilir bir promosyon kodu. Ekleye tıklayın ve gerekli tüm alanları doldurun. İlk senaryo, Bayan Ayşe İkram doğum günü için bir ay içinde yapılan tüm rezervasyonlarda yüzde beş indirim. Tek seferlik promosyon kodu seçeneğini seçin. Kısa ve basit bir kod adı bulun. Promosyon kodunun geçerliliğini belirli ülkelerle sınırlayabilirsiniz. Ancak bu durumda tüm ülkeleri geçerli bırakacağız. Rezervasyon ve seyahat tarih aralığını belirttiğinizden emin olun. Kaydete tıklayın. İkinci senaryo Instagram'da bir tanıtım videosu ve Tayland'da yaz tatili rezervasyonu için yüz euro indirim hakkında bir Telegram kanalında bir paylaşım içeriyor.
Lütfen sistemin promosyon kodunun çalışması için gereken minimum hizmet bedelini otomatik olarak önerdiğini unutmayın. Bu sınırlama komisyon ayarlarınıza bağlıdır. Ardından birden fazla kişinin kullanabileceği çok amaçlı bir promosyon kodu seçin, bir ad oluşturun ve kodu tek bir ülkeyle Tayland sınırlayın. Ve tabii ki rezervasyon ve seyahat tarihlerini belirlemeyi unutmuyoruz. Kaydedin. Artık oluşturulan promosyon kodunu hedeflenen alıcılara gönderebilir veya sosyal medyada yayınlayabilirsiniz. Ayrıca gerektiğinde promosyon kodunu düzenleyebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Promosyon kodu alan bir müşteri, web sitenizden promosyon kodunun koşullarını karşılayan bir seyahat hizmeti rezervasyonu yaptığında, indirimden yararlanmak için yalnızca kodunu girmesi yeterlidir. Aynı süreç, bir müşteri sizin için oluşturduğunuz bir rezervasyon için ödeme yapmak üzere bir bağlantıyı tıkladığında da geçerlidir. İndirimli fiyatın uygulanabilmesi için ilgili alana promosyon kodunu yazmaları gerekir. Bu arada, acente hesabınızda promosyon kodu yönetimi bölümünde promosyon kodları kullanılarak yapılan müşteri rezervasyonlarını takip edebilirsiniz. Örneğin farklı promosyon kodlarıyla yapılan rezervasyonları izleyebilirsiniz. Promosyon kodlarının işletmenizi büyütmek için güçlü bir araç olduğundan, müşterilerinizle daha güçlü bağlantılar kurmanıza, müşteri sadakatini artırmanıza ve elbette daha fazla satış yapmanıza olanak tanıdığından eminiz. Bunları kullanın, farklı formatları deneyin ve hizmetinizin daha da talep görmesine ve başarılı olmasına nasıl yardımcı olduklarını görün. Video sona erdi ancak yedi yirmi dört desteğimiz her zaman hizmetinizde. Sorularınız varsa bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin.